Olur. Sen de söyledin az önce. Onu yaptılar. Ekmekleri evlere gittiler.
Geçen sene, geçen sene,
Geçen sene abi tam kapanma odur.
geçen sene tam kapandı.
E tam kapanacağız. Tam kapanma budur abicim. Şimdi burada göstereceğim. Bunlar böyle, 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 böyle.
Hüseyin, Hüseyin, ya atletin yok.
Ya, ya bir şey yok abi, atletim olmasın.
Ya Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin,
Bak bak. Bak şimdi bunlar, bak tam kapanma bu kardeşim. Bak tam kapanma bu. Bunlar böyle kapatıyorlar. Bak başka türlü anlatamıyorum.
Hüseyin.
Dinle. Şekerimi çıkartma bak. Bu bak bak.
Ya, vermeyin.
Bir dakika ver abi. Ver ver.
Vermem, vermem.
Ya ver ya. Ver.
Hüseyin.
Ver. Ver bir dakika ver beni yayına. Söyleyeceğim ya. Ver yayına beni. Ver kardeşim. Söyler misin?
Evet, devam et.
Sen de dinliyor reji. Ver. Ver yayına. Ver kardeşim.
Ya Hüseyin, Allah aşkına yapma Hüseyin.
Hayır hayır. A- Niye, niye öyle bir
Ver.
Hüseyin.
şey yapıyorsun ki ya?
Hayır göstereceğim.
Hüseyin,
Tam,
Ha, tamam millet mi?
Hüseyin tam kapanma, tam kapanma.
tam kapanmayı görsünler.
Allah aşkına. Tamam.
Hayır öyle bir şey yapılır mı ya?
Yani bırakın bu işleri.
Tamam, üç
Allah Allah.
He.
arkadaşlar.
Zafer Tokuş. Bunlar tam kapanma değil.
Evet.
Bak benim de şekerim çıkıyor. Tamam mı? Böyle göstereyim.
Belli şekerin çıktı.
Ya kardeşim.
Yapma.
Ya niye korkuyor musun?
Yapma. Yap. Ya.
Niye korkuyorum benden?
Oğlum şimdi ceza...
Ya bir şey, ne cezası abi?
Ya Allah aşkına tamam.
Allah Allah! Ya sen şortlu, bikinili insanları yayınlamıyor musun? Ne var bunda ya?
Ha, ha, seni, seni istemiyorum.
Ha, görüntü kirliliği.
Evet, görüntü kirli.
Bak şimdi, hadi şuradan göstereyim. Bak, bu tam kapanma.
Heh.
Bizim yaptığımız böyle. Bu tam kapanma değil. Tam kapanma böyle. Hadi içini açmayın.
Ah, yapma.
Bak, açmayın.
Ya, yapma Hüseyin.
Bak. Bak.
Ya reklama giderim bak.
Ya niye korkuyorsunuz bu kadar ya? Neyse.
Bak ağrı girdi ya.
Bak, tam kapanma bu. Bak, ver reji bana. Tam kapanma bu. Bunlar böyle kapatıyor. Böyle kapanma olmaz abiciğim.
Yapma Hüseyin.
Tamam mı?
Biz e, arkadaşlar.